Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel Günler yeni bölümünde Selma'nın gelişiyle zor durumda kalan Mihran, nişanlısı Alya'ya gerçeği itiraf etmek zorunda kalmış ve ikilinin arası da açılmış durumda. Mihran kendisini Alya'ya affettirmek için çabalasa da Alya Mihran'ı kolay kolay affetmeyecek. İstanbul'da umduğunu bulamayan Selma ise kardeşiyle ayakta kalabilmenin yollarını aramaya devam edecek. Bu sırada arkadaşı olduğu Altın'ın başının derde girmesiyle de İstanbul'un karanlık yüzüyle de tanışır. Diğer taraftan Saliha bir müddet daha yüreğinde sakladığı sırları gizlemeye devam edecek. Füsun ve Feyyaz'ın birbirinden komik, eğlenceli sahneleri ise izleyicisinin yüzünü güldürecek. Dizide herkes kendisini hiç olmadık bir maceranın içerisinde bulmaya devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.